Evet, şimdi mesela gidebilirsin.
<laughs> Dur oğlum ben
Abi. Ya rotasyonunu döndüreceksin ya da parmaklarına vuracaksın. Bilek güreşine yeni başlayanlar için bir video çekeceğiz arkadaşlar. Tuğrul'la beraber yapacağız bu videoyu. Tuğrul fitness'la uğraşıyor. Bilek güreşiyle pek alakası yok. Şimdi fitness'la uğraşan birinin bilek güreşi masasında nasıl güç aktarabilir? Bunu açıklamaya çalışacağız. Tuğrul, hazır mısın?
Hazır.
Haydi. Şimdi ilk başta Tuğrul duruşunu ayarlayalım. Şu şekilde masaya paralel bir şekilde durmalısın. Şu şekilde omzunu düzelt. Aynen. Başlangıç pozisyonu bu şekilde. Dirseğini biraz daha içeri alırsan senin için daha avantajlı olur. Eklemini takarsın maçtayken. Elini maç pozisyonunda kuruluşta biraz daha dik bir şekilde. Bu şekilde değil de biraz daha dik.
Daha iyi.
Evet. Yoksa rakip üstten sana daha rahat vurabilir. Yani şu şekilde elini biraz daha üstten kapatmalıyız. Alttan değil, baş parmağı üste alacak şekilde şu şekilde kapatmalıyız.
Abi
Aynen şu şekilde. Kendini biraz daha geri yükle maçta. Mesela çekiş pozisyonu yapacağız. Bu şekilde geriye yükleyerek, sen hafif bana izin ver. Böyle. İçeri bükerek pin pozisyonuna geliyoruz. Şu şekilde sen de tekrar yana ilerleyebilirsin. Gösterdiğim şekilde. Evet. Dirseğin pedde hilal çizmeli şu şekilde. Burada başlayıp sonuna doğru bu şekilde ilerlemeliyiz. Böylelikle gücümüzü daha iyi aktarabiliriz. Bu şekilde yana doğru ilerle ve bedenin buradan hiçbir zaman ayrılmasın. Buraya yapıştır.
çekerken şöyle gelmem gerekiyor mu?
Şimdi geleceksin ama belini ayırmamalısın. Belini ayırırsan gücün bu şekilde hiçbir zaman güç veremez. Yani sen geriye gittiğinde omzunla beraber geri git ama belim ayrılmıyor.
Şu şekilde.
Evet, bir daha geri yükle mesela. Evet, ayaklarını hafif aşağı doğru kırabilirsin böyle.
Öyle yapıyorum.
Böyle. Bu şekilde.
Zaten öyle yapmazsan çekemem.
Evet. Evet. Sen şimdi yana doğru git. Öğrendiklerine. Evet, şimdiki eksik bileğini bükmeli arkadaşlar. Bileği bükmeyince rakibin rotasyonunu egale edemiyor. Bileği bükmelisin. Benim rotasyonuma izin verme. Evet. Bu şekilde. Biraz daha sert bük. Bileğini bükerken bileğin şu şekilde aşağı düşmesin kesinlikle.
Yukarıda.
Aynen. Bileğini dik ve bileğini bük.
Bilek hep
Aynen. Bileğini bük. Evet. Dirseğini ilerletmeyi unutma. İlerle.
pek kaymıyor ya.
Evet. Sen git bakayım bir. Git yana doğru. Ben hareket ettireceğim. Sen ilerle. Evet. Vücudunu yatırmalısın. Dirseğin havada. Şu şekilde yatmalı.
Vücutta da bas.
Aynen. Bak indiğimde maç pozisyonum bu. Böyle. Evet. Yat yat yat. Dirseğin takılmasın o köşeye. Dirseğini oradan kurtar. Havada tut. Yoksa böyle takılıyorsun. Gidemiyorsun bak. Evet. Evet. Şimdi yana doğru ilerle.
Daha fazla yat, daha fazla. Yat, yat, yat. Vücudunu yatır, vücudunu yatır. Heh. Evet, belini ayrılıyor. Şimdi belini ayırmamak lazım. Bunu buraya yapıştır. Bunu buradan hiçbir zaman ayırma. Dirseğin eğer bak şu şekilde dışarıda kaldığında ben seni yenersem çok ters pozisyonda kalıyorsun. Bak omzum dışarı, omzum böyle. Sen beni yeniyorsun. Ben omzu içeri soktum. Çok sakat pozisyon. Eğer seni bu şekilde yenersem omzun terse düşüyor.
Dirsekte
Ama sen omzunu içeri dışarı çıkar biraz. Şimdi seni yeniyorum. Omzunla beraber yat. Riskli pozisyondan kurtuluyorsun.
biraz daha rahat.
Yoksa yük kırabilirsin bileğini.
Ekleme de biniyor.
Evet, tak dirseğini içeri. Ya bas yana. Evet, bak bak bu daha iyi. Bu daha iyi. Evet. Biraz bir daha. Tüm gücünle yana it. Aynen. Evet. Dirseğin başlangıç pozisyonunda biraz daha ortaya al. Bu şekilde. Ve ilk hamle, şimdi sana çekişi öğreteceğim. Çünkü kol boyun biraz daha ona avantajlı. Bak şimdi sana ilk yapacağın hareketi söyleyeyim. Biraz kolumuzu dinlendirelim. İlk yapacağın hareket şu. Dirseğini geri çekiyorsun. İlk şöyle. Çekerken de bileğini bükeceksin. Şu şekilde biraz daha bükebilir.
Omuzdan çekiyoruz değil mi?
Evet, evet.
Bel sabit yine masada.
Belini kullanabilirsin. Vücut ağırlığını kullanman senin için daha iyi. Ama şu şekilde başlangıç için ilk önce çekiş, çekerken şöyle hafif bir büküş. Şöyle.
Bu şey
Kontrolü senin alman gerekiyor rakipten.
biraz yukarıya doğru çapraz içeri mi çekiyoruz?
Rakip,
Şu şekil.
ya tekniğe göre değişiyor ama rakibin elini dağıtmalısın. Amaç o. Rakibin elini nasıl dağıtabilirsin? Ya rotasyonunu döndüreceksin ya da parmaklarına vuracaksın.
Dirsek içeriden baş.
Mantık bu. Nasıl bozabilirsen keyfine göre bozacaksın artık faul yapmadan.
Dirsek her zaman içeride.
Evet, dirseği kaldırırsan faul oluyor. İki faulle bir maç. Evet, sen şimdi bileğini düşürüyorsun. Bileğini dik, dik, dik. Bileğini her zaman yükle. Biraz daha yükle. Tüm gücünü ver. Evet. Evet, daha rahatsız edici. Şimdi bük. Bük şunu yap. Şimdi sana şunu göstereceğim. Bükerken geri çek. Bükerken geri çek. Bükerken geri çek. Bunu yap, tekrarlayalım biraz. Refleks oluşacak zaman. Bileğini düşürme. Bileğini düşürüyorsun. Buraya geldiğinde başlangıç pozisyonunu al. Sonra böyle. Başlangıç pozisyonunu al. Böyle. Haydi. Bileğini düşürme. Bileğini böyle. Çek. Evet ha. Çek. Biraz daha sıkı çek. Sırtını kullan. Ha. Evet. Bir daha. Evet, daha iyi. Biraz daha şu açıya çek. Biraz daha. Çaprazlamasına çek şimdi. Evet, evet. Serçeyi daha da sık. Sıkabildiğin kadar. Evet ha. Bu. Daha iyi. Şimdi bunu yapacaksın. Buraya geldiğinde bir rotasyon eklemelisin. Şu şekilde. Rotasyonu burada döndürmelisin. Buraya aldım. Buraya alırken hafif yana gitmeliyim. Buraya alıyoruz. Yana gidiyoruz. Bir de rotasyonla kapatabilirsin. Evet. Şimdi yap mesela en baştan. Evet. Ha.
Bu şekil.
Çok iyi. Ama vücudunu kullansan ikiye katlayacaksın. Şimdi vücudunu ekleyerek yap.
Evet. Evet, şimdi mesela gidebilirsin.
<laughs> Dur oğlum lan.
Abi. Haydi. Gidebilirsin. Olmuyor. Haydi. Bas şimdi. Evet, bükmeyi unutma. Bak bak bak, dirseğin, bileğin dışa bükülüyor. Dışa bükme, içe bük. Evet, bir daha. Vücudunu yatır yatır yatır. Vücudunu tam yatırmazsan, belini ayırırsan yenilmiyor.
Ya tam koordine olamadı vücut, o yüzden.
Evet evet. Sadece sol bacağını kullan. Sol bacağını bük, kaldır. Bük, kaldır. Haydi. Evet. Biraz daha yatabilirsin. Evet, şimdi mesela yük vereceğim sana orada. Orada yük vereceğim. Sen yana bas. Orada ne yapman gerektiğini söyleyeceğim. Evet, bak seni açmaya çalışıyorum. Seni açtıkça biraz daha yaklaş. Biraz daha. Bu açıyı hiçbir zaman bozma. Aynen. Bu açın her zaman bu. Bu şekilde başladım, bu şekilde bitir. Haydi. Evet. Bük bileğini içeri. Evet. Kaç yıldır bilek güreşi yapıyorsun?
1,5 senedir yapıyorum.
Haydi bakalım. Şimdi seninle de bir antrenman yapalım.
Yapalım abi.
Bana bildiklerini öğret.
Estağfurullah.
2 ayda seni görmeyeli bayağı demir gibi olmuşsun. Şimdi sen yap. Tekniğini göster bize. Bilek güreşi nasıl yapılır senin gözünden? Evet. İlk önce bileği çek mesela Tuğrul. Bileği bükük çok önemli. İlk önce bileğini bük. Yani şu şekilde sonra yana tak. Yan basınç yapıyorsun değil mi? Evet. Evet. Bak bileği büktü ve ilerledi. Aynen. Bize bir çekiş yap. Çekişi nasıl yapıyorsun? Evet bak kolunu açma. Kolunu hiçbir zaman açma. Evet. İyi yükle. Ön bileğini dik. Ön bileği, evet. Evet. Hadi. Bük. Biraz daha bük bileğini. Evet. Bu şekilde. Ve şuna dikkat edin. Kesinlikle bak pedin tamamını kullanıyor. Peddeki hareketlerini çek mesela. Baştan başladı. Evet yap. Evet en sonda bitireceksin. Evet. Dirsek faul. Dirseğini çıkartmamaya dikkat et. Evet. Eğer dirseğinden biraz olsun dirseğiniz çıkarsa pedden faul oluyor. İki faul dediğim gibi maç. Ah. Ben Mustafa'yı yenemiyorum. Mustafa biraz bana az güç ver ya. Seni zor yenerim. Şimdi biraz da basıncı gösterelim. Ben basınççı değilim ama gösterebildiğim kadar yeni başlayanlar için. Şu şekilde eklemi yine burada takmayı unutmuyoruz. Eklem her zaman dışarıda değil, içeride. Çünkü rakip vurduğunda biceps ve eklemi aynı anda devreye sokmalıyız. Evet. Şu şekilde sen içe bük. Basınç çekişin aksine biraz daha yakın olmamız gereken bir iştir. Şu şekilde omzumu yaklaştırıyorum. Rakibin karşısına bir duvar oluyorum sanki. Sen ilerle. Evet, eklemi taktım. Ve basınç yaparken bu rotasyon asla düşmemeli. Rotasyon hala takılı. Yani şu açıda rotasyon kilidi her zaman aktif olmalı. Rotasyon alır, alan gider. Bu şekilde.
Evet, ilerle bir daha. Rotasyonu düşürmeden. Hadi. Evet, rakibin kolunu her zaman açmaya oynamalıyım. Şu şekilde. Şu açıyı bozmalıyım. O açıyı bozarsam rakip açıkken daha az kuvvet verebilecek. Solda yen de şu kimin güçlü olduğunu göster artık. Haydi. Solda.
Basın. Zor değil mi?
Haydi.
Basarsın buradan. Sen zaten.
Bir daha, bir daha, bir daha. Yok. Ah, kolum kırılacak, yeter. Teşekkürler Mustafa.
Şey değil abi.
Mustafa. Seni seneye solda yeneceğim.
İnşallah abi.
Evet Tuğrul Hocam. Sence sokaktaki birini rahatlıkla yenebilir misin artık?
Yani çok teknik bilmiyorsa ve çok güçlü değilse yenerim.
Değil mi? En azından bir adım atmış olduk. Siz de bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone isterseniz olun.
Bizi desteklemek için.
Zorla değil. Aynen. İsteyen abone de olabilir. Başka fikirler varsa, başka teknikler varsa altta belirtebilirsiniz. Ben başlangıç için elimden geldiğince başlangıç seviyedekileri anlatmaya çalıştım. Teşekkürler. Keyifli seyirler.